Sultanbeyli Tiyatro Akademisi'ndeyiz şu anda. Bu yıl Tiyatro Akademisi'nin ilki düzenlendi. İlkler her zaman değerlidir. Daha önceden bir tiyatro akademisi yoktu. Ama nihayet artık Sultanbeyli Belediyesi'nde bir akademisi oldu.
Çok güçlü bir ekibimiz var, çok iyi bir ekibimiz var.
Tiyatro bizim hayatımız oldu onların sayesinde.
İkamet ettiğim ilçede bir ilkti. Çok güzel, çok memnunum bu projeden.
Buraya cuma ve cumartesi geliyoruz, vakit ayırıyoruz. Evde iki çocuğu bırakıyorum. Ben bir tasarımcıyım. Burada da hayatın tasarımını yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Tiyatro, sinema gerçekten insanı her anlamda etkileyen ve hayatına dokunan bir sanatsal faaliyet. Bunları bize sağlayan değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Tiyatro Akademisi'nin öğrencisi olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Burada kendimizi keşfetmeyi, farklı duygularımızın da var olduğunu keşfetmeyi öğreniyoruz.
Tiyatro Akademisi hepimizin bir hayaliydi. Yani tiyatrocu olmak, bir oyuncu olmak. Sultanbeyli Belediyesi bu imkanları sağladığı için belediye başkanımız Ali Tombaş'a teşekkür ediyorum.
Bizim hayalimiz az önce izlediğiniz ekiple çıkartacağımız bir oyunla Sultanbeyli'de tiyatro heyecanını yaşatmak istiyoruz ve Sultanbeyli'den çıkan bir sanatsal değerin önce İstanbul'a ve tüm Türkiye'ye yayılmasını hedefliyoruz.